46, 960,
Sigara soygunu.
106 lira 60 kuruş.
Sigara soygunu mu?
Malatya depremleri diyor.
Sabahla geldik buraya, hırsız girmiş şu camdan.
Evet.
Girmiş, içeriye girdim ki içeri darmadağınık. Baktım almışlar, sigarayı almışlar, laptopu almışlar.
Evet.
Para vardı arkada, onu almışlar. Ortalı çalışan eleman 6 ay öncesi çıktıydı.
Evet. Kaç sene sizde çalıştı?
3 sene.
Evet.
3 sene sonra çıkardıydık. Ondan sonra gelmiş işte burada hırsızlık yapmış.
Sabah geldiğimizde, dükkanımızı açtığımızda tabii ki babam gelmişti sabahleyin. Sabah geldi, baktı ki her şey birbirine girmiş. Hemen bizi arıyor. Bizi de aradığında zaten kapıdan giriyor babam. Kapıdan girdiği zaman dışarı çıkıp baktığında sol camımız zorlanmış. Zorlanaraktan açılmış. Ve bakıyoruz içeri, zıgaralarımız, efendime söyleyeyim, arkadan bilgisayarlarımız hepsi çalınmış yani. Çalan arkadaşımız da bizim eski elemanımız, bizde çalıştı. Dükkanda 4 ay olarak çalıştı ama uzun yolda şoför olarak bizdeydi. Yani 4 senedir bizde ama dükkanda 4 aydır çalıştı. Artık bilemiyorum. Yani bilemiyorum. Zaten son halleri iyi değildi.
Evet.
Yani artık neye bağlı kaldı, neye bu kadar şey yaptı Bilemiyoruz. Ya daha 3 gün evvelsine kadar geldi, selam verdi, gitti. Veriyor. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz diyor. Ondan sonra hayırlı işler diyor, çekip gidiyor. Vallahi şöyle söyleyeyim. Zaten şu anda benim bilgisayarımı almaya kalksak 50-60 lira arasıdır tahminlerime göre.
Evet.
Efendime söyleyeyim, zaten raflarım doluydu. Daha dün almıştım sigaramızı. Dün almıştık. Altta stoklarımız vardı. Devamlı ekleme yapıyorduk.
Evet.
Hepsi gitti kalanlar bunlar. Kasamızda 6.000 lira, yani günlük toptancımız geldiği için onlara bir miktar para ayırıyoruz. Bu 6.000 liraya da paramız vardı.
Üzüm alacak.
Kalmadı hiç. Bozuk parasına kadar aldılar. Zaten kamera kayıtlarında gözüküyor zaten. Şimdi sigaraları doldurduktan sonra koşar adımla buraya geliyor. Gördüğünüz gibi bilgisayarımız, monitörümüz. Ama şöyle söyleyeyim. Bunu kayıt cihazı sanarak alıyor götürüyor ama bir noktayı geçiyor. Kayıt cihazı burada olduğundan artık panikten mi şeyden mi bilmiyorum ama kayıt cihazımız burada şu anda. Onu akıl edemiyor. Tabii ki bilgisayarımız maalesef gidiyor. Bütün her şeyimiz, stoklarımız falan her şey burada. Şu an hiçbir açıklama yapamıyoruz. Şu anda şöyle söyleyeyim, tahminlerime göre 150-200 bin bandında. Çünkü ağırlıklı olarak sigara, bilgisayar, efendime söyleyeyim, ha öbürüne tuttuğunu götürmüş. Ha onların tabii ki yapabilir miyiz? Ne götürdü, ne etti? Bilgisayarımız olsa belki stoktan çıkartabilirdik ama şu anda bilgisayarımız olmadığı için bir şeye sunamıyoruz. Öyle söyleyeyim. Mağduruz. Yani yetkililer bir an önce bunun bulunmasını istiyorum. Vallahi bilemiyorum.
Sen bana yazdın. Vallahi
Sigorta falan var.
Bana bile yazmadı, sana yazdı.
Evet, bütün sigaralarımız gitti. Bunlar da yere düştüğü için bu kadar bırakmış. Girdiği yer burası. Camı zorlayarak Evet.
Buradan mı giriyor?
Camlar kapalı oluyor. Biri açık oluyor. Girdiği yer burası. Hasarımız büyük. Gerçekten ciddi anlamda maddi bir zarara uğradım. Yetkililerden gerekeni yapmasını rica ediyorum.